Herkese bizden günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır, her şey sizin için iyidir. Biz Ramazan'ın ilk gününü, sahuru yaptık. Şu anda e, Allah kabul ederse niyetliyiz. E, Damlası okulda. Ben sabahtan e, akşamüstü tam böyle iftara yakın artık pişirmeye hazır yemeklerimi dedim sabahtan hazırlayayım. E, bakalım neler yapacağım. Beraber yapalım. Akşam şöyle bir şey oldu. E, bu videodan bir önceki videoda da göreceksiniz. Sahura damla suyu e, uykusunu hani bozmayayım diye saatimi ayarlamıştım. Bir baktım e, ben dörde ayarladım. dörde beş kala Damla Su uyanmış. O da sanki oruç tutacak. Kalktı bizimle bir şeyler yedi. E, onu da hadi mutfağa getirdim. E, o da bereketiyle Ramazan'a bir hoş geldin demiş oldu. Çok güzel geçiyor. Sizin nasıl? Hiç hani böyle açlık, susuzluk hiçbir şey yaşamıyorum. Allah'ıma hamdolsun. Ee, öyle kahvedir, işte bilmem çaydır, öyle bir şey de aramıyorum. Güzel geçiyor. Ee, çok güzel bir duygu ya. Ramazan'da böyle her şey daha bereketli, her şey daha e, güzel. Sanki böyle umut ettiğimiz her şey e, bir anda olucu, oluverecek gibi. Her şey daha güzel yani. Ee, şimdi yemeklerimi tarif edeyim size. Ee, ben pazardan şöyle göstereyim. Patlıcan almıştım. Özellikle küçük patlıcan seçmiştim. Karnıyarık yapacağım. Ondan sonra şöyle göstereyim. Çorbamı da sabahtan mercimek çorbasını bu şekilde haşladım. Akşamüstü tam iftara yakında, belki iftardan önce de yapabilirim. Çünkü Damla Su sonuçta beklemeyecek. Çorbayı terbiyeleyeceğim. Mercimek çorbasını soslayacağım yani. Damla Su gelmeden önce bir makarna yaptım. Birazdan o geldiğinde makarna yiyecek. Ee, karnıyarık için yapmam gerekenleri yapalım bakalım. Bu bize iki gün yetecek bir yemek olsun istiyorum. Çünkü yarın da özel eğitime gideceğiz. Ee, şöyle yapalım. Ee, eşim de niyetliydi. Allah kabul ederse. Akşam çok bir şey yemedik. Çünkü gerçekten de bayağı bir dün e, görmüşseniz eğer e, bir önceki videoda doğum günümdü. E, yemeğe götürdüm Kerem. Onda yakın bir pideciye gittik. Güzel yedik. Hamdolsun.
Çok şükür. Ondan sonra gece sahura midede yer kalmadı çünkü akşamına da e, Damla Su'nun kankisi Ayşe Naz'ın doğum gününe gittik. E, doğum gününe gidince de e, ister istemez orada bir hani bir dilim de olsa pasta yedik. Diğer e, yan yiyecek olan şeyleri yemedim. E, ondan sahurda fazla bir şey yemedik. Şimdi ben tuzlu suda beklettiğim patlıcanları şöyle alacalı beleceli soymuştum. Kızartacağım. Kızarttıktan sonra o arada iç malzemesini de hazırlayalım. Muhterem mercimek sevdiği için mercimek yaptım. Normalde ben taranayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Ee, Damla Su da mercimeği seviyor. Taranayı da seviyor sayılır. Belki diğer günlerde tarhana da yaparız. Sizlerin menülerinde neler var arkadaşlar? Şimdi e, karnıyarık olacak ana yemek. E, çorba, pilav, cacık yapacağım Allah nasip ederse. Bir de kadayıf almıştım. Kadayıfı ıslatacağım. Onu da beraber ıslatırız. Bunun e, şerbeti çok önemli. Çok sıcak, çok ılık olmaması gerekiyor. Öyle arkadaşlar. Şimdi yapıma geçelim, biraz kızartalım. Şöyle kare bir borcamım var. Kızarttığım patlıcanları oraya koymayı düşünüyorum. Annem çok yapardı. Allah rahmet eylesin. Annenin elinden de farklı olurdu. Annemin yaptığı bütün yemekler çok güzel olurdu. Şöyle önlüğümü de takayım, önüm ıslanmasın. Canlı yayın düşünüyorduk dün. Ama maalesef e, şöyle bir şey oldu. E, dün yoğun bir gün yaşadık. E, benim doğum günüm. Ondan sonra arka bahçeyle ilgilenmem. Ondan canlı yayın yapamadık. Arkadaşlar şimdi e, kızgın yağımıza ben iki baş soğan doğramıştım. İç harcı için onlar biraz kavrula koysun.
Ve daha önceden e, ben kıymamı kavurmuştum. O kıymalar da biraz soğanlar öldükten sonra kıymayı koyacağız. Bunu ben bir suyunu süzeyim. Makarnamız da şuraya gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Telefonu da açalım. Birazdan görüşürüz.
Ben size diyorum ki mahkemede bir hukuk var, adalet var. Mahkemeden ortaya şartlarını koyarsa, çocuklar senin ihlasını kestiğini, annelik görevini yapamadığını vesaire, velayetlerini talep ederse diyorsun ya, önünde her türlü şartlar var. O şartları mahkeme belirlerse avukatın var mı?
Var.
E avukatın sana çocuktan velayet talep eder.
Niye alamıyor o zaman? Bir şey yapamayız. Ortak velayette şu anda eşi. Hani bizim bu çekişmede yeni gönderdik biz bu davayı.
Çocukları da olsa velayet
Peki Ömer Çınar, yani Çınar Hoca olarak anılıyor diyor eşi. Telefon hattımızdaymış. Ömer Bey günaydın.
Müge Hanım.
Çınar Hoca mısınız siz?
Hayır, ben esnaf bir adamım. Yani o kadının böyle manipüle ettiği gibi değil olaylar. Ee, ben çocuğumu kaçıracak olsaydım
Peki, pardon. Peki sizin o zaman TikTok'taki fotoğrafınız ne? Açtığınız canlı yayını.
açamaz, açamaz mıyım ben sayfa?
Açarsınız, asansör tamir edip açarsınız ve esnafım dersiniz. Yani sizin orada açtığınız tek asansör tamir etmekle alakası yok.
Ben ben şeyde ayaklar yapacağım.
Yani sizin dini eğitiminiz var mı? Yani sizin dini eğitiminiz var mı?
Konu benim dini eğitimim mi?
Sizin.
Konu benim dini eğitimim mi?
Eğer dini eğitimle ilgili bir yayın yapıyorsanız hoca olarak evet konu bu yani. Siz hoca mısınız? Sizin bir eğitiminiz var mı?
Hayır, ben, ben, ben hoca değilim.
O zaman uyduruyorsunuz yani orada. Şimdi ancak insan ancak bilgi sahibi olunca fikir sahibi olur ya. Yani fikir sahibi olmak için bilgi sahibi olmamız gerekir.
Anladım.
Anladınız. Peki nedir sizin durumunuz? Uydurucu musunuz yani?
Allah Allah. Neyse ben konuyu geçeyim size.
Ama konu önce bu. Neden?
Kısaca bir anlatayım.
Ama konu ama önce bu. Konu sizin ne yaptığınızla alakalı. Şimdi siz ben esnaf adamım diye lafa girince ben de size ben TikTok'taki canlı yayınlarınızı izledim. Orada insanlara bir şeyler anlatıyorsunuz. Bunları anlatmak için eğitiminiz var o zaman.
Demek ki o, onun eğitimini almışım, bir şeyler öğrenmişim ki yayınlar yapıyorum.
Tamam nereden? Tamam, al, tamam aldınız. Nereden aldınız?
Kiminden almışımdır?
Ama kimden aldınız?
Yani sahibinden almışımdır.
Kimden?
İlla bir insanın bir diploma alması mı gerekiyor bir şeyler anlatması için?
Evet, bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olunmaz. İnsanların akıl verilmez.
Tamam, o zaman Me- Me- Mevlana gibi adamlara der, dersiniz cahildir orası insanlar.
Mevlana mı cahil? Siz Mevlana'nın nasıl bir eğitim aldığını önce bir isterseniz bir öğrenin de ondan sonra kime cahil diyeceğinize bir bakın, olur mu beyefendi?
Peki hangi üniversiteden mezun o zaman?
Mevlana'nın siz, Mevlana'nın siz daha böyle babasından itibaren bir bakın bir ailesine bir öğrenin, şimdi Mevlana'yı hiç ağzınıza almayın siz. Mevlana öyle pek öyle sizinle benim ağzınıza alacak e, şeyde değil. Siz onun bir eğitimine bakın önce. Bir yazdıklarını da bir okuyun. Bir dili nasıl kullandığına da bakın falan. Siz Mevlana'yı boş ver. Siz şimdi kendinizi Mevlana ile mi kıyaslıyorsunuz yani? Başladık. Destur Bismillah bugün de. Mevlana ile kıyaslıyorsunuz yani kendinizi ha? Çok güzel ha. Vallahi ya. Ben bu insanların e, böyle bu kusursuz özgüvenine bayılıyorum ya. Bir Mevlana kusursu almıştı. Onu da şey yapmış oldum. Ben de kendimi burada falan biliyorum beni herhalde ya Pınar Bey, valla.
Zaten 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 bu örnekleme bile e, hani kişinin ne kadar konudan ne kadar uzak ve ne kadar e, cehalet içinde olduğunu göstermiyor mu?
Ben bir tane yani şeyimiz de var en son. Bir tane fotoğrafımız da var böyle. Hı. Ama kapımı tutuyor. Bir hafta. Ay al ya, sinirlerim bozuluyor ya. Çocuk nerede Pınar Bey? Neden çocuğu annesiyle
Arkadaşlar güzelce kızarttığım böyle küçük boy patlıcanlar. Şimdi ortalarını şöyle açıyorum. Özellikle bunu kullanmak istedim. Bakın şöyle açtıktan sonra içeride bunu da şöyle açmış oluyorum. Yani maşayı daha net görün. İçinde bırakıyorum. Ağız kısmını açmış oluyor. Şöyle bir bakın. Bence patlıcanlar güzel gözüküyor. İnşallah muhterem de damla suda yer. Genelde yemiyorlar ama bence tam yenilecek bir patlıcan. Bu yöntemi de deneyin bakın. Maşa ortasını açıyor resmen. Evet. Bunlar doldurulmaya hazır. Şimdi ben size şöyle göstereyim. Tekrar bu harcı anlatayım. iki baş soğan, Ee, iki sivri biber, yeşil biber evde varsa. Ondan sonra iki diş sarımsak. Sonra e, ben yazdan kalan konserve domatesi kullandım. Normal domates de doğrayabilirsiniz. iki yüz gram kadar da kıyma. Ondan sonra e, baharat istediğiniz çeşit atabilirsiniz. Karabiber, pul biber, işte tuz, bilmem ne. Bütün baharatlarını atıyorsunuz. En sonunda az böyle e, bir çay bardağı kadar da sıcak su, kaynar su koyacağız. E, ondan sonra hafif suyu çekince de iç harcını koyacağız. Koyarken tekrar görüşelim. Arkadaşlar bir çay bardağı kadar sıcak su koymuştum. E, hafif bunu sosunu biraz sulu bırakabilirsiniz. Daha hoş görüntüsü, pişirmesi, her şeyi. Bu da tamam. Bu arada cacığım bile yaptım. Sadece sarımsak koymadım. Onu da dolaba koydum. Her şey hazır olsun istiyorum. Şimdi gelin şunları dolduralım. Bismillahirrahmanirrahim. Sosumuz fazla gelecek gibi. Gelirse ziyan etmeyiz. Buzluğa kaldırırız. Nasip olursa bir dahaki sefere. Eğer yemekleriniz aynı şekilde arttığını düşünüp de e, atmak yerine buzluğa da kaldırabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Ama e, tabaklarda kalan yemek artıklarını da kedilere vermeyi unutmayın. Onlar bu Ramazan'da en büyük sevabı bu konuda. Onlara da yapabilirsiniz. Ben bunu en son fırına verirken de kaşar peyniri rendeleyeceğim tam üstüne. Şöyle dolu dolu olsun sosu. Böyle hazır oldu mu? Bir pişirmesi kalacak fırında, Allah nasip ederse. Tam iftarı beklerken de çok güzel ya beklemek bile. Tabii eskiden biz kalabalık, annem babam, kardeşlerim varken daha güzeldi. Şimdi de güzel, ne yapalım? Allah'ın vardır bir hikmeti bildiği. Çok üzülüyor insan. Mesela dün daha çok özlediğimi fark ettim annemi babamı. Özellikle doğum günümde daha çok aklıma geliyor. Allah rahmet eylesin.
Şöyle içine iyice basıyorum. Tamamdır bu. Gayet de güzel, hoş. Şimdi ben ne yapacağım? Ee, içine salça sosu da hazırlayayım. Hazırladıktan sonra da en son halini göstereyim size. Arkadaşlar son hali bu şekilde fırına vermeye hazır. İftara yakın bir yarım saat, bir saat kala vereceğim. Allah nasip ederse. Birazdan kadayıfımı ya da akşamüstü kadayıfımı ısıtabilirim. Ha, sabahtan ısıtırsam daha iyi olur. Böyle bize afiyet olsun. İlerleyen dakikalarda tekrar görüşürüz. Ben böyle kapatacağım. Dolaba koyacağım. Beklesin. Arkadaşlar bir çift yürüyen ayak, bir kırmızı ayak, bir siyah ayak Damla Su. Hava çok güzel. Güneşi değerlendirelim istedik. Bizim evle zaten okulun arası beş dakika yok. Yani yürüme mesafesinde on dakika. Hadi oruçluyken yürüyüş de yapalım ki en azından vücudumuz bir dengeye girsin. Böyle çıktık. Şimdi Damla Su'yu da göstereceğim size. Bir dakika. Damla Su. Gel. Damla Su. Merhaba demek ister misin? Merhaba. Nasılsın? Bak İbrahim abi geliyor bak. <laughs>
Ne?
Bayılıyor motora.
Gözüm oturda zaten.
Aynen. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Hava güzel olduğu sürece yürüyeceğiz. Damla Su'nun yürümeye daha çok ihtiyacı var arkadaşlar. Montu da çıkarmadım. Sıcak esasında ama. Hadi elimi almayayım diye. Hatice ablası da top verdi. Kantinci Hatice. Bak yürüyoruz Ayşe. Merhaba de.
Ayşe teyze. Kız fıstık. Güzelliğe bak.
Yürüyüş yapıyoruz artık.
Aferin.
Hadi görüşürüz. Damla Su bir fenomen gibi. Herkes tanıyor Damla Su'yu. Değil mi Damla Su? Şimdi öğle namazından sonra nasip olursa Damla Su'yla Ayşe Naz'ı parka götürürüz sanırım. Biraz da öyle yürüyüş yapmış oluruz. Allah nasip ederse. Ah Damla Su Oscar vardı. Bu da öldü. Oscar'ı çok seviyordu Damla Su. Eski videoları izlerseniz Oscar diye bir köpek vardı. Ee, bakkalın önünde Damla Su buradan yürürken mutlaka çekerdi.
Çık annem. Hocamız bugün diyor ki keşke onu da çekeydim söylediklerini. Damla su daha güzel yürüyor diyor yürüyüşü.
Ablacığım, e, Ziraat Hastanesi var mı buralarda? Ziraat Hastanesi.
Hemen buranın sonunda. Evet, ilk baştaki ziraat. Ha. Gel. Bize soru sordular Damla Su. Ben de cevap verdim. Evet. Hani köpek nerede? Oscar nerede? Hani Oscar? Oscar nerede? Al Oscar'a. Yok annem, Oscar yok. Oscar yok. Gel. Böyle çıkacaksın, yürüyeceğim böyle. Maşallah teyzeye bakın. Benim motordan kullanıyor. Damla Su. Hadi evde görüşürüz üstüne. Annemin kolu ağrıdı dedi. Vallahi kolum ağrıdı. Evet. Evde görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar son iftara bir saat kaldı. Heyecanlı bekleyiş. Herkes aynıdır. Ee, ben tatlımı yaptım. Kadayıf ıslattım. Çok da güzel oldu. Ondan sonra ne yaptım? Mercimek çorbası. O da hazır. Sadece tam böyle son on dakika on beş dakika kala ısıtırım. Ondan sonra kaşar rendeledim. Şimdi bir de fırına bakalım. Şöyle çıkartalım. Çok güzel görüntüsü olan karnıyarıklarımız. Kaşarları üstüne şöyle koyalım. Bunu da son on dakika kala tekrar ısıtacağım arkadaşlar. Tamam. Şimdi e, pilav hazırlığına başlayacağım. Şimdi pilav yapacağız arkadaşlar.
Şükür elhamdülillah. Güzel geçti. Sadece mide e, yangını çektim. Bilmiyorum sizde nasıl? Orucunuz nasıl geçti? Hamdolsun acıkmadım, susamadım. Ama tek sıkıntı midemin yanması. Onu da anlam veremedim. Gece yediğim bir şey mi dokunuyor? Çok şükür Allah'ım. Muhterem de pide almış gelmiş. Onun işi biraz ağır olduğu için belki yarın tutamayabilir. Tam karar verdi mi vermedi mi bilmiyorum. Damla su da uyudu, uyandı. Biraz ya dişleri çıkıyor. Huysuzluğu var bu ara. Bugünlerde. Azı dişleri, çekilen dişleri çıkıyor. Yemekte şöyle diyor uzmanlar. Çorba falan içtikten sonra ara verin. Gidin bir namazınızı kılın, gelin. Mideniz bir anda hani e, şey yapmasın. Çok fazla yemek vücudu da yorarmış. Özellikle karaciğeri falan. Çorbamı içtikten sonra namazımı kılıp geleceğim. Ondan sonra yemeğe devam edeceğim Allah nasip ederse. Hava güzel esasında. Damla suyla teraviye gitsek bilmiyorum olur mu olmaz mı? Bu da dolapta kendi yaptığım tavuk suyum var. Onu da yanında şey yapalım. Teraviye gitmek istiyorum da Damla Su esasında çok sever, dinler de. Duaya bayılıyor. Nasip bakalım. Akşam olsun, hayır olsun inşallah. Sizin evde de tatlı telaşlar başlamıştır. Yemek telaşımız.
Ben cacığım macığımı da yaptım. Şöyle göstereyim. O da yanda beklesin. Ilısın. Çok soğukta şey yapmak istemiyorum. Pilavı da yaptıktan sonra bunu da demlemeye bıraktım mı artık işimiz kalmıyor. Öyle arkadaşlar. Pilavımız zaten biliyorsunuz nasıl yapıldığını. Ben size kapanış yapayım. Ee, Ramazan'ın ilk günü hepimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah ağız tadıyla orucumuzu açmayı nasip etsin Rabbim. Çok güzeldi. İlk gün biraz sadece sersemlik vardı. Ee, vücut alışkın değil bu kadar aç kalmaya ama hamdolsun iyiydi çok şükür. İnşallah yenilerini görmeyi nasip eder Rabbim. Bizi buraya kadar sonuna kadar izleyen tüm tüm arkadaşlara, tüm e, sevgili değerli Müslüman alemine teşekkür ediyorum. E, yemek yerken çekmeyeceğim çünkü zaten yorgun bitkin halde olacağız. Dediğim gibi çorba içtikten sonra ara verip namaz kılıp ondan sonra devam edeceğim. Öyle arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Reklamları atlamadan izlerseniz çok mutlu olurum. İyi seyirler şimdiden.